Merhaba sevgili anne babalar. Bugün size sünnet yöntemlerinden biri olan klempli sünnetten bahsedeceğim. Alis klemp dediğimiz, hatta şöyle elimde şu anda hazır tuttuğum Alis klemp, bununla sünnetten bahsedeceğim. Önce şu bilgiyi vermek istiyorum kısaca. Sünnet cerrahi olaraktan, açık cerrahi olaraktan yapılabilir ya da aletlerle yapılabilir. Son 10 yıldır benim şahsımın daha çok tercih ettiğim, özellikle küçük çocuklarda çok da başarılı sonuçlar aldığımız bu yöntemi bahsedeceğim size. Ben neredeyse 10 yıldır artık bununla yapıyorum. Daha çok küçük çocuklarda çok da güzel oluyor. Şöyle bu klemple yaptığımızda nasıl yapıyoruz? Özellikle küçük çocuklarda yaptığımız için onlara lokal anestezi yapıyoruz. Yani pipinin etrafını uyuşturuyoruz. Yani genel uyutmuyoruz çocukları. Yeterli oluyor. Pipinin etrafını uyuşturduktan sonra bu aleti takıyoruz. Aleti de ben şimdi göstereceğim. Aleti takıyoruz. Alet 3 gün, 4 gün, bazen 2 gün kalıyor. Ondan sonra aleti çıkarıyoruz. Yara zaten yara olmuş oluyor çepeçevre. Kendiliğinden iyileşiyor. Ondan sonra da kantaron yağı öneriyoruz yara yerine sürmeye. Bu şekilde sünnet olmuş oluyor. Dikiş izi kalmamış oluyor. Pipinin kendisinde olan çizgilere paralel çizgiler olduğu için onlar hani sanki kendi çizgisiymiş gibi, yani bu aletle yapıldıktan sonra kendi çizgisiymiş gibi kalıyor. Çok kozmetik, çok estetik oluyor. Ben hani sonuçların çok güzel olduğunu bildiğim için tercih ediyorum bununla yapmayı. Hem konforlu oluyor, kısa sürüyor. Belki cerrahi sünnete göre biraz daha geç iyileşiyor olabilir ama gerçekten kozmetik sonuçları çok iyi olduğu için bununla sünnet yapmayı tavsiye ediyorum, öneriyorum da. Nedir bu? Şöyle Alis Klemp diye geçiyor. Bunun yeni modelleri de çıktı. Çok daha farklı modelleri var. Eskiden şöyle göstereceğim. İki parça. İki parça. Bu iki parça birbirine giydiriliyor. Ortası delik. Yani çocuk çişini buradan yapabiliyor. Onda sıkıntı olmuyor. Böyle geçiriliyor. Yanlarda klipsleri var. Şimdi bakın bunu ben geçirdikten sonra Biraz zor geçirdim bu sefer. Evet, daha sıfır bu. Geçirdikten sonra pipiye şu şekilde takılıyor ve yanlardan kapatılıyor. Evet. Kapatıldığı için artık burada kanama ihtimali olmuyor. Buradan da çocuk çişini yapabiliyor. Bununla da ilgili bir sıkıntı olmuyor. Pipi başına tamamen oturmuş oluyor ve sadece burada yuvarlak bir çizgi kalmış oluyor. Deriyi tabii sonra alıyoruz buradan. Bu şekilde pipi başındayken evine gönderiyoruz çocuğu. Geldiğinde de yanlardan klipslerini açaraktan bunu çıkarıyoruz. Zaten pipi başında etrafında böyle küçük yara izi kalmış oluyor. O da kendiliğinden sonra iyileşiyor. Böyle bir plastik bir şey. 10 yıldır, belki daha fazladır. Ben bununla yapıyorum ve sonuçlardan da çok çok memnunum. Şimdi bunun daha böyle parlak olanları çıktı. Eskiden bunlar düzdü böyle. Pipi başına rahat oturmuyordu. Şimdi hem de biraz daha eğik olduğu için hem de pipi başına rahat oturuyor. Çocuklar için çok konforlu. Bununla yapıyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, Muğla'da bunu Muğla'ya getiren ilk yapan kişilerden biri olarak daha söylüyorum. Ve bunu burada yaygınlaştıran kişilerden biri olaraktan söylüyorum. Hani bununla, bu Alis Klemp'le sünnet daha kozmetik oluyor. Daha hatasız olabiliyor. Tabii her hastada bunu yapabiliyor muyuz? Her hastada yapmıyoruz. Eğer peygamber sünnetliyse veya pipide bir eğrilik varsa ya da cilt gelip katlanıyorsa üzerine veya başka pipi ile ilgili farklı durumlar varsa bunu önermeyebiliyoruz. Ama uygun hastalarda bunun sonuçları çok güzel oluyor, çok kozmetik oluyor. Bu açıdan bununla da sünneti rahatlıkla yaptırabilirsiniz. Yalnız şunu söylemek istiyorum. Muğla Üniversitesi Hastanesi olarak Temmuz ayında da sünnet yapamayacağız bu pandemiden dolayı. Daha sonra belki Ağustos'ta, belki Eylül'de tekrar sünnet yapmaya başlayacağız. Bu dönemde hani elektif vaka dediğimiz, hani çok acelesi olmayan vakaları pandemi nedeniyle erteliyoruz. Sünnet de onlardan biri. Açılınca yine yapmaya başlayacağız. Günübirliktir, hastanede yatırmıyoruz. Geliyor, sünnet oluyor, gidiyor. Giderken de ağrı kesici öneriyoruz. Daha sonra da sık sık banyo yaptırmasını öneriyoruz. Çabucak da iyileşip veriyorlar çocuklar. Bu bilgiyi vermek istedim bugün size. Sorularınız olursa videonun altına ekleyebilirsiniz. Lütfen videomu beğenin, paylaşın. <laughs> Hatta kaydete tıklayın ki daha sonra çok izlenebilsin ve çok kişiye ulaşabilsin bu videolarım. Teşekkürler.